Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam olacak. Yakında 100.000 abone olacağız. 100.000 aboneye özel hem yüzme hem de soru cevap videosu yazmaya düşünüyorum. Eğer bana sormak istediğiniz sorular varsa ve yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar videomuzun altına bakmadıysanız eğer ben söyleyeyim. Minişler kızakta kayıyor videosu bu. O zaman videoya geçelim. Sizleri seviyorum. Run, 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 run. Run, run. Run, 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 run. Hadi inelim artık. Bakın geldik. Şurada da açık bir müfe var. Oradan bir şeyler alabiliriz. Haklısın canım. Pişt, baloncuk. Baloncuk kızım benim. Anne kendimi ben zıplamaya çalıştım. Oh kızım ya. Neyse şöyle. O zaman baba kızak nerede? Ha kızak getireyim. İşte. İşte ben şunu otoparka yerleştireyim. Bip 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 bip. Geldim. Acaba dükkanın sahibi nerede? Hala açmamış dükkanını. Aa, birkaç miniş gelmiş bile. Hemencecik dükkanımı açayım. Acaba ne tür paralar kazanacağım? Umarım 5000 mini kibble kazanabilirim. Merhabalar efendim. Biz 3 kişiyiz. Bir de kızım var. 3 kişiyiz evet. Ben 3 tane kahve alacağım. Bir tanesi küçük boy, yani sıcak çikolata. Bir tanesi küçük boy, bir tanesi büyük, bir tanesi daha büyük. Çünkü babası da var. Tamamdır. O zaman veriyorum. Bu büyük boy. Bir tane de küçük boy istemiştiniz. Onu da vereyim. Bir tane de diğer büyük boyunuz. Toplam borcunuz 5000 mini kibble. Oha. Neyse. Oha, bu arada öküzler denmez miydi? Ha neyse.
Şurada banklar varmış. Ben oraya gidiyorum. Ah, gidiyor vallahi kahveler. Hanımefendi burada unutmuşsunuz şeyinizi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi kızım. Burası kızak yeri değil mi? Hadi kızakla kayalım. Hadi bakalım babacık. Ah, düştüm. Kızım ters oturdun. Aa, onu tuttum. <laughs> Hadi bakalım kayalım o zaman. Baba kaydırsana. Aa, doğru. Aa! Wow. Wow. Kızım iyi misin? İyiyim baba. Bir anda kendime attım. Hadi wow. Hadi gel kızım. Geldim baba. Heh, ben böyleyim. Wow. Wow. Ay, kızım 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 benim. Hadi. Aslında kirpiğim yok. Yani sanırım erkeğim ama kızım. Wow. Hadi gel bakalım kızım benim. Gidiyorum anne. Anne. Efendim kızım. Benim buraya soğuk olduğundan dolayı hiç getirmek istemiyordum ama niye bu sefer getirdin? Çünkü çok istediğin ve 2 ay sonra getireceğimi söyledim. Çünkü 2 ay önce şeydi. 2 ay önce Eylül'deydik. Yani şu anda Aralık'ın 7'sinde söylemiştim ve bugün Aralık'ın 7'si. Oley. Hadi anne. Tamam sürüyorum kızım. Wow.
<gasps> Ne oldu baba? Kızım, buraya doğru bir kar fırtınası geliyor. Hemencecik gitmeliyiz. Sıcak çikolataları da ben alayım bari ya. Ziyan olmasınlar. Abla gidiyor. Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Aksak. Hadi. Ben de kafenin içine gireyim en iyisi. Ah! Olamaz. Çok güçlü bir rüzgar geldi. Çok sallanıyor helikopter. Ben iş yerime nasıl ulaşacağım? Ah! Dışarıda ne oluyor böyle? İyi misiniz? Aa, kar fırtınası dindi. İyi misiniz? İyi misiniz? Oh, iyiyim. Sadece biraz kafam. Oh. Ah, ambulans çağırmam lazım. Hemen. Evet, yaralımız nerede? Ona yardım edebiliriz. İşte burada. Az önce kar fırtınasından dolayı yere düştü. Helikopter de şurada arızalı. Tamirciyi mi arasak? Ama ilk önce şey olmalı. İlk önce bence hastayı götürmeliyiz. Ah. Hadi bakalım, ambulansçı arabamıza yerleştiriyoruz ve güzelce götürüyoruz. Şunu biz kaldırması için şeyleri arayalım bence. Tam olarak bir saat sonra. Oh, nerede kaldı bu tamirci? Kusura bakmayın, çok önemli bir görevdeydim de. Evet, bunu ortadan kaldırmamız lazım. Çünkü burası kızak yeri. Şurada kızak tabelası var hatta. Şurada. İşte. Kızak tabelası. Oh, o zaman benim gitmem lazım.
O zaman ben de işimin başına döneyim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kusura bakmayın arkadaşlar, çünkü benim işe göre kar evi ya da markam falan yok. O yüzden boş bir tane kağıt aldım ve üzerine ve dev defterimin üzerine koymak zorunda kaldım. Lütfen kusuruna bakmayın. Ve videoda ne yazık ki birazcık arızalıklar oldu ama onlardan umarım size göre sorunluk olmaz. Bu arada arkadaşlar sizlere söyleyeceğim ki söylememişimdir daha önce. Biliyorsunuz ki videonun başında böyle güzel yorumlar atmayı unutmayın demiştim. Ama benim yorumlarım yok. Ne yazık ki ağzımdan kaçıveriyor bir anda. O yüzden çok özür dilerim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen lütfen 100.000 olmamız için lütfen kanalıma abone olun. Bakın ben iki tane kanala aboneyim. Şimdi adlarını söylemelerimi isterler mi istemezler mi bilmiyorum diye sevmeyeceğim. Acaba söylesem mi? Neyse söylemeyeyim ben. Yine de belki kızarlar bana. Neyse. Görüşürüz. <laughs> Bu arada arkadaşlar 17 beğenim var. Daha fazla beğeni istiyorum lütfen. Ama abone de istiyorum. 100.000 abone olmak için. Sizleri çok seviyorum.